Beyaz'ın sülalesinden 2 yılında Alarkan başka ne diyeyim. Beyaz'ın Ticilerimizin sürülerine verdiğimiz köpeklerimizin yaptığı iş sürüleri yaban varlıklarına karşı korumaydı. Hırsızlara karşı koruma da var ama oradaki şu anki bahsedeceğimiz şeyin temeli yaban varlıklarına karşı korununca o yaban varlıkları da aslında öldürülmeye karşı yani insan tehlikesine karşı da korunmuş olur. Çünkü insan kendine zarar vermeyen bir şeyi pek öldürmez. Özellikle kurt, çakal, tilki falan noktasında öldürmez binaen biz yıllar önce Doktor Laura Merker'dı zannederim. Proje sorumlusuydu. Namibya'ya köpekler gönderdik. İşte değişik ailelerden devlet tarımsal araştırmalar genel müdürlüğümüzün de bilgisi dahilinde köpekler gönderdik. Onlar orada üredi. Ee, bazen duyuyoruz, izliyoruz çeşitli kanallardan ee, çıtaları sürülere, oradaki köylülerin, çiftçilerin sürülerine yaklaştırmıyorlar. O yaklaşmayan çıtalarda haliyle doğalın dışında eğer kendileri beslenemiyorsa o program nezdindeki proje sorumluları tarafından beslenerekten doğal hayatta yaşamlarına devam edebiliyorlar. Bu bir nevi doğal döngünün devamıdır. Çıtaları da koruyoruz. Orada. İşte Moğolistan'da ee, sürülere kurtlar çok zarar verdi diye artık oradaki köpekler belirli nitelikleri kaybedince oraya da gönderdik. Şimdi yakında e, Amerika'da e, doğal hayat parkı denilen Yellowstone Parkı var. Oradaki e, üreyen kurtların ayılarının çevreye zarar vermesi sonucu orası için de bir proje başlatıldı. O proje içinde köpek üretmeye başlayacağız inşallah. Eee daha önce Rusya'nın kuzeyinde, Baltık ülkelerine yakın yerlerde ve İsviçre'de özellikle tekrar üreyen kurtların verdiği zararlara binaen, bundan yaklaşık 10 sene önce İsviçre ve dağlarındaki sürü üreticilerine köpekler gönderdik.